Jung'un asiri duyarli bir insanin hayatindaki en tehlikeli an olarak tanimladigi bir an vardir. Acı cektigi an degil, agladigi an degil, ihanet edildigi an degil, affetmeyi biraktigi andir. Andrew Huberman, bu tam anda beyinde ne oldugunu incelemek icin yillarini harcadi. Ve kesfettigi sey bu donusumun neden kalici oldugunu acikliyor. Bu andan sonra ortaya cikan kisi tanidiginiz kisi degildir, tamamen farkli bir seydir. Geride kalanlari korkutan bir sey. Bugün Jung'un buna neden insan psikesinin en tehlikeli fenomeni dedigini anlayacaksiniz. Ve Huberman'in neden bilimsel olarak geri donus olmadigini kanitladigini. Eğer asiri duyarli bir insansaniz veya böyle birini tanıyorsaniz çok dikkatli olun. Çünkü aciklayacagim sey kendinizi anlama sekilinizi tamamen degistirebilir veya birdenbire tamamen degismis gibi gorunen o kisiyi nasil anladiginizi. Onlarca yil boyunca arastirmacilar calismalarında tekrar tekrar ortaya cikan, rahatsiz edici bir kalıbı görmezden geldiler. Asiri duyarli insanlar yillarini affederek gecirirler. Yillarca ve yillarca affederek, yüzlesmesi gereken yalanlari affederek, sonuclari hak eden ihanetleri affederek, ruhun parçalarini kiran terkleri affederek, derinden inciten ihmalleri affederek, bicak gibi kesen sozcukları affederek ve sonra bir gün içlerinde bir sey kirilir. Bu bilinçli bir karar degildir. Rasyonel bir tercih degildir. Herhangi bir karardan çok daha derin bir seydir. Carl Jung bu ani insan golgesi üzerine kapsamli calismalarında haritaladi. Her zaman affeden birinin sonunda durduğunda tam bir psisik tersine donusun yasandığını gözlemledi. Kisinin taninamaz hale geldigi kadar derin bir tersine donus. Uyuyan golge uyanir ve ac uyanir. Tüm o sessizlik yilleri boyunca biriken bir aclikla. Huberman bunu son nörogörüntüleme calismalarında dogruladi. Normalde duyguları düzenleyen prefrontal korteks tamamen degismis bir duruma girer. Daha önce otomatik olarak calisan empati devreleri kapanir ve yillardir bastirilmiş olan kendini koruma devreleri tam güçle aktive olur. Sanki sonunda var olma izni almış gibi. En korkutucu olan bu degisikligin nöronal düzeyde gerçekleşmesidir. Tam anlamıyla beynin mimarisini yeniden sekillendirir. Yeni baglantilar oluşturur, eskileri zayıflatir. Bu yüzden Jung bu anin en tehlikeli olduğunu söyledi. Baskaları icin tehlikeli degil, tehlikeli çünkü kisi olduğu kisi olmaktan cikar ve geri dönmenin bilinen bir yolu yoktur. Asiri duyarli kisi, affetmeyi biraktiginda ne olduğunu anlamak için önce asiri duyarli olmanin ne anlama geldigini derinlemesine anlamaniz gerekir. Arastirmaci Elaine Aron yillar süren arastirmalardan sonra 1996'da yüksek duyarli kisi terimini oluşturdu.
Dünya nüfusunun yaklasik %15 ila 20'sinin duyusal isleme duyarliligi adli nörolojik bir ozellige sahip oldugunu kesfetti. Bu bir hastalik degildir, bir bozukluk degildir, goz rengi veya boy kadar gecerli bir genetik ozelliktir. Bu kisilerin beyinlerinin bilgiyi cogunluktan onemli olcude daha derin bir sekilde isledigini anlamina gelir. Daha yogun hissederler. Daha fazla detay fark ederler. Ve cevresinden daha fazla emerler. Her sey daha buyuk miktarda ve daha buyuk yogunlukla. Huberman Nöroloji podcastlerinde bunun bu kisilerin sinir sisteminin uyarilma icin cok, daha dusuk bir esige sahip olmasi nedeniyle oldugunu acikladi. Normal bir kisi icin dakikalar icinde unutulacak, onemsiz bir yorum olan sey asiri duyarli kisi icin günlerce surebilen tam bir duygusal deneyimdir. Baskalarin fark bile etmedigi mikro yüz ifadelerini yakalarlar. Cogunlugun farkina varmadigi ses tonundaki ince degisiklikleri algilarlar. Ne oldugunu bilinçli olarak islemeden once bile bir ortamın enerjisini hissederler ve genellikle somut bir kanit olmadan once bir seylerin yanlis oldugunu bilirler. Uzun sure bu özellik, toplum tarafindan zayıflik olarak goruldu. Asiri duyarli insanlar dramatik olarak adlandirildi. Abartili, cok hassas, sanki derinden hissetmek düzeltilmesi gereken bir kusurmus gibi. Ama Jung'in tamamen farkli bir gorusu vardi. Asiri duyarli kisileri, kolektif bilinç dışina ayricalıklı erişimi olan insanlar olarak goruyordu. Cogu insanin algilayamadigi sinyalleri yakalayan canli antenler gibi islerler. Ve bu olağanüstü yetenek esit derecede olağanüstü bir bedelle gelir. Bedel her seyi güçlendirilmiş yogunlukla hissetmektir. Asiri duyarli bir kisi incindiginde sadece su anki acıyı hissetmez. Acıyı birden fazla eş zamanli katmanda hisseder. Acikça söylenenlerin acisi. Satirlar arasında ima edilenlerin acisi. Bunun iliskinin dogasi hakkinda ne anlama geldiginin acisi. Bunun bir kisi olarak degeri hakkinda ne anlama geldiginin acisi. Ve belki de en kotu acı. Diger kisinin muhtemelen yaptigi seyin yikici etkisini fark bile etmedigini bilmenin acisi. Onun için sadece bir an olduğunu. Asiri duyarli kisi için ise iç deprem olduğunu. Bu bunaltıcı duygusal yogunluk nedeniyle asiri duyarlı insanlar, yasam boyunca çok spesifik bir hayatta kalma mekanizması geliştirirler. Affederler. Hizla affederler. Tamamen affederler. Ne olduğunu tam olarak islemeden once bile affederler. Bazen acıyı tamamen hissetmeden once bile affederler.
Bu toplumun söylediklerine rağmen zayiflik degildir. Kesinlikle gerekli nörolojik bir hayatta kalma stratejisidir. Her yaravi tam yogunlugunda hiç serbest birakmadan tutsaydilar sinir sistemi tamamen cökerdi, calismak imkansız olurdu. Bu yüzden beyin otomatik olarak serbest birakmayi ogrenir. Birakip gitmeyi, affetmeyi, yasamaya devam edebilmek icin ve bu kalip tum bir yasam boyunca binlerce ve binlerce kez tekrarlanir. İste Jung'un klinik gozlemlerinde kesfettigi ve Huberman'in daha sonra modern nörobilimle dogruladigi sey. Asiri duyarli kisinin affetmesi göründüğü gibi tam bir serbest birakma degildir. Bir transferdir. Sessiz ve gorunmez bir transfer. Her bilinçli affettiginde yara ortadan kalkmaz. Daha derin bir yere tasınir. Golgeye. Jung, golgeyi kendimiz hakkında reddettigimiz her seyi iceren psişenin parcasi olarak tanimladi. Gormek istemediklerimizi, kabul edemediklerimizi ama kritik bir sey daha gozlemledi. Golge tamamen isleyemediğimiz seyleri depolar ve hayatta kalmak için otomatik olarak affeden asiri duyarli kisi için bu derinliklerde biriken yillarca ve yillarca yaralar anlamına gelir. Aslında hiç islenmeyen yaralar, sadece transfer edilmiş, sadece gizlenmiş. Zihnin dibinde gorunmez bir hazne hayal edin. Her affetme bir damla ekler. Gerçek onarim olmadan kabul edilen her ozur daha fazla damla ekler. Her söylemek istediklerini yutup yüzlesmek yerine, gulumsediginde daha fazla damla birikir. Her olmadigi halde, her sey yolundaymış gibi davrandiginda, hazne biraz daha yükselir. Hazne yillar boyunca sessizce dolar. Kimse görmez, kimse fark etmez. Bazen asiri duyarli kisinin kendisi bile icinde neler olduğunu fark etmez. Disaridan kisi son derece iyi gorunur. Her zaman yaptigi gibi affetmeye devam eder. Herkese karsi anlayisli olmaya devam eder. Herkesin sabırlı ve sevgi dolu olarak tanidigi kisi olmaya devam eder. Asla kin tutmayan kisi, her zaman bir sans daha veren kisi, herkesin tarafini anlayan kisi. Ama içinde temel bir şey degisiyor, yavaşça ve görünmez bir şekilde. Huberman bunun arkasındaki kesin biyolojik mekanizmayı açıkladı. Stres hormonu kortizol zamanla beyin üzerinde kumülatif etkilere sahiptir. Asiri duyarli kisi affedip devam edebilmek için her otantik duygusal tepkiyi bastirginda kortizol salınır. Bilinçli olarak farkında olmasa bile, zaten atlattığına inansa bile, vücut kaydeder, beyin kaydeder. Zamanla bu tekrarlanan kortizol nöronal yapıyı fiziksel olarak degistirmeye baslar. Tehditleri algilamaktan sorumlu beyin bolumu olan amigdala giderek daha hassas hale gelir.
Daha once tamamen güvenli gorunen durumlarda tehditleri kaydetmeye baslar. İlk alarm sistemi giderek daha aktif hale gelir. Ve normalde bu tepkileri düzenleyen ve sakınlığı koruyan prefrontal korteks giderek daha bitkin hale gelir. Mesru tepkileri bastirma cabasi ile asiri yüklenmis. Ve sonra bir noktada o gun gelir. Tetikleyen goruniste kucuk bir sey olabilir, baska bir zamanda dusunmeden otomatik olarak affedilecek bir yorum, normalde anlasilip gerekçelendirilecek bir tavir. Daha once emilecek ve birkaç gun icinde unutulacak bir hayal kirikligi. Ama hazne çok dolu. Yillarca birikmis olarak tepesine kadar dolu. Ve bu son goruniste onemsiz damla her seyin bir anda tasmasina neden olur. Jung bu ani golgenin siddetli patlamasi olarak tanimladi. İçte ne oldugunu tanimlamak icin nigredo ve tenebrositas gibi spesifik terimler kullandi. Bunlar karanlik ve derin karanlıklar anlamina gelen ortacak simya terimleridir. Jung dramatik veya sihirsel degildi. Kisinin o anda yasadiklarinin kesin bir klinik tanımıydı. Tum hayatini herkes icin isik olarak geciren asiri duyarli kisi, aniden kendi karanligiyle karsilasir. Ve bu karanlik kucuk degildir. Gecici bir rahatsizlik degildir. Yillar boyunca verilen tum isikla orantilidir. Sunulan tum affetmeyle orantilidir. Gösterilen tum sabırla orantilidir. Kisinin kendisini korkutan muazzam bir karanliktir. Huberman bu kritik anda beyinde neler oldugunu ayrintili olarak acikladi. Nörotransmitterlerde drastik ve olculebilir bir degisiklik vardir. Normalde baskalarıyla iyilik hali ve sosyal baglanti duygularını tesvik eden serotonin drastik olarak duser. Yaklasma davranislarını ve sosyal odul aramayı motive eden dopamin de önemli olcuda azalir. Ve eş zamanlı olarak amigdala aktivitesinde büyük bir artis vardir. Tum beyin tam koruma moduna girer. Muhtemelen daha once hiç bu yogunlukta aktive edilmemiş bir mod. Ve bu koruma modu, tum gecmis deneyimlerin tam ve acimasiz bir yeniden degerlendirilmesini içerir. Aniden kisi daha once dikkatlice görmezden geldigi kaliplari görmeye baslar. Basindan beri orada olan ama görmemeyi seçtigi kalipler. Kullanildigini acımasız bir netlikle algilar. İyiliginin sistematik olarak somuruldugunu algilar. Otomatik affetmesinin incitmeye devam etmek icin zimni izin olarak yorumlandığını algilar. Gercek degisiklik talep etmeden, her affettiginde diger kisiye devam edebilecegini ogrettigini algilar. Ve bu yıkıcı farkindalilik yavas yavas kademeli olarak gelmez, her seyi gomen bir cik gibi gelir, bir anda gelir. Tum anilar eş zamanlı olarak yeniden yorumlanir. Tum anlar yeni acımasız bir ışık altinda gozden gecirilir.
Jung buna golgeyle yüzlesme dedi. İnsan psikolojik gelisiminin en donusturucu ve en tehlikeli ani. Yazılarında bu yüzlesmenin son derece tehlikeli oldugunu defalarca uyardi. Tehlikeli cunku daha once var olan kisiyi tamamen yok edebilir. Tehlikeli cunku diger tarafta kimin cikacaginin garantisi yoktur. Tehlikeli cunku surec bir kez başladıktan sonra tersine cevrilemez veya duraklatılamaz. Sonuna kadar kendi rotasini izler. Bu surece giren asiri duyarli kisi ayni cikmaz. Ayni cikmak tam anlamıyla imkansizdir. Bu süreçte bir sey olur ve yeni bir sey dogar. Asiri duyarli kisi affetmeyi biraktiktan sonra tam olarak ne olur? Oncelikle sessizlik gelir. Bu kisinin acik iletisimine aliskinlar icin derin ve rahatsiz edici bir sessizlik. Bu kisiyi iletisimsel ve ifadeli olarak taniyan insanlar aniden aşılamaz bir duvarla karsilasirlar. Kararlarını açiklamayı birakir, duygularını gerekçelendirmeyi birakir. Baskalarina bakis acisini anlatmak icin caresizce calismayı birakir. Anlamaya hiç calismayan biri tarafindan anlasilmaya calismak icin enerji harcamayı birakir. Bu sessizlik gorunuse ragmen pasif agresif degildir. Bir manipülasyon taktigi degildir. Yasam enerjisinin korunmasidir. Yillarca ve yillarca asırı empati ve baskaları anlama icin büyük kaynaklar harcayan beyin simdi tum bu kaynakları kendini korumaya yönlendiriyor. Sonunda, Huberman bunun nöronal devrelerin temel bir yeniden organizasyonunu temsil ettigini acikladi. Baskalarinin bakis acilarini anlamayı saglayan zihin teorisi devreleri kaybolmaz. Empati yetenegi yok olmaz. Ama bu devreler otomatik ve zorlantıyla olmaktan cikar. Simdikisi bu yetenegi ne zaman kullanacagini bilinçli olarak secer ve cogu zaman kasitli olarak kullanmamayı secer. Çünkü otomatik olarak kullanmanin onu neredeyse yok ettigini ogrendi. Sessizlikten sonra netlik gelir. Yogunlugunda neredeyse korkutucu bir netlik. Daha once herkeste en iyiyi zorlantı olarak goren asiri duyarli kisi, simdi cıplak ve ham gercegi goruyor. Ve gercek gormezden gelmeyi veya gerekçelendirmeyi seçtigi tum cirkin parcaları iceriyor. Safça ask gösterileri olarak kabul ettigi manipülasyonları cerrahi hassasiyetle goruyor. Digerinin ihtiyacı veya zorlugu olarak gerekçelendirdigi tekrarlanan somuruleri goruyor. Baskaların geçici zayıflığı olarak affettigi kasıtlı zalımlıkları goruyor. Barisi korumak icin inaniyormus gibi yaptigi yalanları goruyor. Sonsuz affetmesiyle beslediği toksik kaliplari goruyor. Ve bu acimasiz vizyon ofke uyandirmaz, intikam arzusu uyandirmaz.
Disaridan izleyenler icin cok daha rahatsiz edici bir sey uyandirir. Mutlak kayitsizlik uyandirir. Jung bunu golgenin basarili entegrasyonu olarak tanimladi. Birisi sonunda kendi iç karanligini kabul ettiginde baskalarin karanligine kompulsif olarak tepki vermeyi birakir. Artik affetmeye gerek yoktur çünkü affetme gerektiren durumlara girmeye gerek yoktur. Kisi daha once sabirla tolere ettigini hayatindan cikariyor. Drama olmadan, uzun aciklamalar olmadan, sonu gelmez tartismalar olmadan, ikinci sanslar olmadan, ucuncu sanslar olmadan, sonsuz sanslar olmadan. Huberman bu donusumun neden kalici ve geri donulemez oldugunu bilimsel ayrintiyla acikladi. İnsan beyni temel olarak verimlilikle calisir. Duzensiz olarak kullanilmayan nöronal devreleri korumaz. Sinaptik budama olarak bilinen nörolojinin temel bir ilkesidir. Asiri duyarli kisi, yeni koruma modunda, aylar veya yillar gecirdiginde, eski otomatik affetme devreleri kullanim eksikliginden zayiflamaya baslar. Sinaptik baglantilar yavaş yavaş cozulur ve eş zamanli olarak yeni koruma devreleri her kullanimda güclenir. Buna nöroplastisite denir. Beyin tekrar tekrar yaptigimiz seye gore yeniden sekillenir ve her iki yonde de calisir. Beyin yillar boyunca otomatik olarak affetmeyi ogrendigi gibi simdi otomatik olarak kendini korumayı ogreniyor ve otomatik affetmenin gelismesi ve ikinci bir doga haline gelmesi, uzun yillar aldigi gibi otomatik koruma da zamanla ikinci bir doga haline gelir. Esit derecede güclü, esit derecede otomatik, esit derecede tersine cevrilmesi zor. Jung, bunu kesinlikle gerekli bir bireylesme süreci olarak görüyordu. Bireylesme Jung, un gerçekten kim olduğunuz olma süreci icin kullandigi terimdir. Golge parçaları dahil kendinizin tüm parçalarını entegre etmek ve kisinin gerçekten tam olmak icin golgesini entegre etmesi gerektigine kesinlikle inanıyordu. Tüm hayatini kendi ofkesini, kendi hayal kirikligini, kendi kutsal hayır deme hakkini inkar ederek geciren asiri duyarli kisi için bu entegrasyon kesinlikle devrimcidir. Her seyi degistirir. Hayatinda ilk kez toplumun bencil diyecegi sey olmaya izin veriyor. Suçluluk duymadan kendi ihtiyaçlarini onceliklendirmeye izin veriyor. Kendisiyle asla gerçekten ilgilenmeyen insanları umursamamaya izin veriyor. Sadece baskaları icin degil kendisi icin var olmaya izin veriyor. Ve bu derin ozgurlugu bir kez deneyimledikten sonra geri donmek istemek imkansizdir. Çünkü geri donmek o şekilde acı çekmeye geri donmek demektir. Kendini yok etmeye geri donmek, hak etmeyenler için kendini feda etmeye geri donmek.
Ve artık farkli calisan beyin gecmis aciyi çok iyi hatirliyor. Bunun tekrar olmasina izin vermeyecek. Koruma sistemi artık kalici olarak aktive edilmis durumda. Asiri duyarli kisi affetmeyi biraktiginda öngörülebilir bir fenomen olur. Etrafindaki insanlar şok durumuna girerler. Bu kisinin kim oldugunu artık tanimiyorlar. Ve sıklıkla yogun öfke veya suçlamalarla tepki veriyorlar. Neden biliyor musunuz? Cunku yillarca bu insanlar sessizce otomatik affetmeden faydalandi. Duygularıyla dikkatsiz olabiliyorlardı sonunda affedileceklerini bilerek. Ara sıra zalim olabiliyorlardı anlaşılacaklarını ve gerekçelendirileceklerini bilerek. Bu kisinin duygusal ihtiyaçlarini tamamen gormezden gelebiliyorlardı, mevcut ve hazir olmaya devam edecegini bilerek. Aldıklarından az verebiliyorlardı. Cok talep edip az sunabiliyorlardı. Tutarsız ve bencil olabiliyorlardı. Cunku her zaman onları bekleyen af olacakti. Simdi bu aniden bitti. Ve bu yeni gerceklikle nasıl basa cikacaklarını kesinlikle bilmiyorlar. Jung klinik pratiğinde birinin donusumuna en şiddetli direnen insanların tam da önceki durumdan en çok yararlanan kişiler olduğunu gözlemledi. Kisiyi eski haline dondurmaya caresizce çalışacaklar. Suçluluğu silah olarak kullanacaklar. Eskiden çok iyi biriydin gibi seyler söyleyecekler. Sofistike duygusal manipülasyon kullanacaklar. Gecmisten tüm iyi anları hatirlayacaklar. Degisime neden olmak icin yaptıklarını tamamen görmezden gelecekler. Bu kisinin daha kötüye dogru degiştiğini söyleyecekler. Önceden çok daha iyi olduğunu, herkesin tanıdığı ve sevdiği sevgi dolu ve anlayışlı kisiye geri dönmesi gerektiğini. Aslında söylemek istedikleri farklı bir şey. Bu kisinin rahatça somurebildikleri birine geri dönmesi gerektiğini söylemek istiyorlar. Sonuç olmadan kötü davranabilecekleri birine. Kaybetmeden tekrar tekrar hayal kirikligi yaratabilecekleri birine. Ama donusmus asiri duyarli kisi artık bu manipülatif taktiklere tepki vermiyor. Cunku sonunda taktikleri tam olarak ne olduklarını görüyor. Kontrol girişimleri, konforlarını tehdit eden değişikliği tersine çevirme girişimleri ve sadece uzaklaşır. Nedenlerini aciklamadan, suçlamalara karşı kendini savunmadan, anlamak istemeyen biri tarafından anlasilmaya çalışmadan sadece gider, sessizce, kesin olarak. Ve geride kalanlar icin en korkutucu olan budur. Çünkü tutunacak kesinlikle hiçbir şey yoktur. Kazanılacak tartisma yoktur. Çürütülecek argüman yoktur. Manipüle edilecek duygu yoktur. Kisi artık mevcut değil. Aşk icin degil. Nefret icin degil. Hiçbir şey icin degil. Donusum tamamlandıktan sonra diğer tarafta tam olarak kim ortaya çıkar?
Jung gerçek benligin sonunda ortaya ciktigini soylerdi. Tum adaptasyonlardan once var olan otantik kisi, hayatta kalmak icin affetmesi gerektigini acı bir şekilde ogrenmeden once, degerinin ne kadar tolere edebildigine baglimis gibi yanlislikla inanmadan once, duyarli olmanin zayif olmak demek oldugu mesajini içselleştirmeden once. Huberman ayni fenomeni kesin nörolojik terimlerle acıklardi. Sonunda gerçek dengede calisan bir beyin ortaya cikar. Artık sürekli duygusal asırı tedbirlik durumunda olmayan, artık kendisinin bile olmayan catirmaları önceden tahmin etmeye ve onlemeye calisarak büyük kaynaklar harcamayan, artık etrafindaki herkesin duygularını yönetmeye calisarak kendini tüketmeyen, ortaya cikan bu kisi ilk bakista göründüğü gibi soguk degildir. Suçlamalara ragmen zalim degildir. Derinden sevmeye aciz değildir. Sadece simdi cok farkli standartlara sahip, basindan beri var olmasi gereken standartlar. Sürekli olarak bu aski hak ettigini kanitlamis insanlari derinden ve yogun bir sekilde seviyor ve diger herkese tamamen ve kesinlikle kayıtsiz. Artık yorucu orta yol yok. Artık yasam enerjisini tüketen iliskileri sürdürmek icin sürekli caba yok. Artık tekrar tekrar inciten davranislara sonsuz tolerans yok. Tum dünya acikça iki basit kategoriye ayrilir: enerjisini ve askını hak eden insanlar ve ofkesini bile hak etmeyen insanlar. İkinci kategori duygusal acisinden onun icin var olmaktan cikar. Onemsiz hale gelirler. Nefret edilmis degil, sadece onemsiz. Ve insanlari duygusal gercekliginden silme yetenegi tam olarak Jung'un tehlikeli gördüğü seydir. Fiziksel şiddet anlaminda tehlikeli degil, intikam anlaminda tehlikeli degil, muazzam ve donusturucu bir güç olduğu anlamında tehlikeli. Birini tamamen onemsiz kilma mutlak gücü, bir zamanlar son derece önemli olan birine bakip kesinlikle hiçbir şey hissetmeme, kalıntı ask yok, kalici nefret yok, nostalji yok, kini yok, sadece tam bosluk. Sanki kisi duygusal acisinden hiç var olmamis gibi. Bunu dinliyorsanız ve kendinizi veya tanıdığınız birini tanıyorsanız, bazi önemli seyleri anlayin. Birincisi, asiri duyarli bir kisiyseniz ve hala otomatik olarak affediyorsanız, ne hissettiğinize çok dikkat edin. İç hazneniz sessizce doluyor. Diger taraftan gerçek onarım olmadan sunulan her affetme daha fazla ekler. Barisi korumak için gerçekten söylemek istediğinizi her yuttuğunuzda daha fazla ekler. Gerekçelendirilemeyen davranışları her gerekçelendirdiğinizde daha fazla ekler. Kaçinilmaz bir noktada taşacak ve tasdiginda takip eden süreç üzerinde hiçbir kontrolünüz olmayacak. Kendi rotasını izleyecek.
Affetmeyi birakmanizi söylemiyorum. Diger kisinin gercek pismanlik ve gercek degisiklik göstermeden otomatik olarak affetmeyi birakmanizi söylüyorum. Zorlantiyla degil, bilinçli olarak affetmenizi söylüyorum. İkincisi, bu donusumu zaten gecirdiyseniz, kirik veya hasarli olmadiginizi bilin. Belki hayatinizda ilk kez butunsunuz. Baskalarina soguk gorunen sey, aslında ilk basta hiç sağlıklı olmayan duygusal reaktivitesinin yoklugudur. Kayitsizlik gibi gorunen sey, aslında her zaman var olmasi gereken kişisel sinirlerin varligidir. Kötü bir insan olmadınız, tam bir insan oldunuz. Ucuncusu, bu donusumu gecirmis birini taniyorsaniz, onu geri getirmeye calisarak zamaninizi harcamayın. Geri donmeyecek. Beyni yapisal duzeyde kelimenin tam anlamıyla degisti. Tanidiginiz kisi sonsuza dek gitti. Ve simdi var olan kisi size bu degisiklik hakkında hiçbir açiklama borçlu degil. Birini bu sekilde kaybettiyseniz yapilacak tek verimli sey, kendinize duristçe sormaktir. Bu kisi beni affederken ne yapiyordum? Bana sonsuz şans veren birine nasil davrandim? Aldigim tum o şansları hak ettim mi? Cunku bu sorulara verilen cevap gittiğinin gercek nedenidir. Degistigi icin degil, senin hiç degismedigin icindir. Jung golge sonunda entegre edildiginde kisinin en büyük güç kaynagi haline geldigini söyledi ve asiri duyarli kisi icin bu özellikle dogrudur. Daha once başkalarinin acisini emmek için kullanilan tum o olağanüstü derin hissetme yeteneği şimdi yönlendirildi. Yaratmak icin, kendini korumak icin, sonunda anlam ifade eden bir hayat kurmak icin, otantik olarak var olmak icin. Huberman beynin yeni bir denge buldugunu söylerdi. Uzun vadede cok daha sürdürülebilir bir denge, sürekli kendini fedadan bağımsız bir denge, gerçekten önemli olan icin enerji koruyan bir denge. Affetmeyi biraktiktan sonra ortaya cikan kisi, onceki halinin küçültülmüş bir versiyonu degildir. Sonunda tamamlanmış bir versiyondur. Tum parcaları iceren bir versiyon. Tum bir yasam boyunca inkar edilen ve bastirilan parcalar dahil. Su anda bu süreçteyseniz hissettiginiz karanligin son olmadigini bilin. Entegrasyondur. Sonunda kendinizi tamamen buldugunuz andir. Ve bu gecici karanligin diger tarafında daha once hiç bilmediginiz bir baris var. Artik otomatik olarak affetmeye ihtiyaç duymama barişi. Cunku sonunda affetmeniz gerekmeden once kendinizi korumayi ogrendiniz. Ve bu gercek özgürlüktür. Tamamen kendiniz olma ozgurlugu. Bunun icin özür dilemeden,